Hoş geldiniz. Bugünkü 3. dersimizdeyiz. Sizlerden ricam, belki sırası değişebilir arkadaşlar. 3 diyorum ama belki bunu ikinci olarak paylaşırım. Belli olmaz. Dersimizin adı Gelin Ettiler Yari. Güzel bir eser. Herkesin aradığı bir eser olduğunu düşünüyorum bu eserinde. Çalması da keyifli. Birazcık peslerde çalıyoruz başları sadece. Daha sonra tizlere doğru ilerleyeceğiz. Eser tabii ki çalacağım biraz sonra ama dediğim gibi kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Her videoda söyleyeceğim artık. Lütfen beğeni atın, yorum atın. Kanalımızı yükseltelim. Şimdi eseri bir çalıyorum. Bu şekilde dikkat etmemiz gereken şey si'ler si bemol olacak. Unutmayalım, si bemol. Pes kısmı şöyle. Sol, la, sol, fa. Bakın buradaki fa'yı kullanıyoruz. İnce fa değil. Solden yukarıdaki fa. Sol, la, sol, fa, mi, mi, mi ve mi de boş tel. Yani kalın ve ortaya sürüyorsunuz. Mi, mi, mi. Bu şekilde bir kısmı var. Baş kısmı da şöyle. Do, yani parça buradan başlıyor arkadaşlar. Do, re, do, si, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Pest ile başlayacağız dedim ya, ben burayı göstermek istedim özellikle. Sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Bu kısmı unutmayın. Başı şöyle ama ilk giriş kısmı, yani şarkının söyleniş kısmı. Sol, do, re, do, si, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Do, re, do, si, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Belki de başında yanlış da solfej yapmış olabilirim ama başı şöyle yani. Do, re, do, si, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Bu şekilde kısmı iki kez çalacağız. Arkadaşlar hatam olabiliyordur tabii ki. Ben de nihayetinde çalıyorum burada video açıp direkt hiç oynama yapmadan üstünde. Yanlış varsa da yanlış da kaydoluyor. İyi varsa iyi de kaydoluyor. O yüzden böyle işte mükemmeliyetçilik aramıyorum artık. Açıyorum videoyu. Artık Allah ne verdiyse çalıyoruz, Allah'a çok şükür.
Çaldıktan sonra hatalarımız olabilir. Hata varsa düzeltin, yorum atın, bir şeyler söyleyebilirsiniz. Hiç problem değil. Hepimiz öğreniyoruz. Ben hala öğreniyorum. Bakın dediğim gibi bu şuradaki re sesini ben kaç yıl sonra keşfettim. Yani demek ki insanlar iyi çalsalar da bir şeyler öğrenebiliyorlar. İyi çalsalar da hata da yapabiliyorlar. O yüzden çok dikkate almayın. Eserin başlangıcı şöyle. Do, re, do, si, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Do, re, do, si, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. En önemli kısmı re, mi, fa, sol, re, mi. Bakın re uzun, re, mi, mi kısa. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, la, la. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, la, la. Bir daha burası. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, la, la. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, la, la. Burası da la, si. Mesela unuttum, şimdi baştan girip öyle yakalayacağım. La uzun. La, si, la, sol, la, si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do. La, si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do. Bir daha. La, si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, do, si, la, la, la. La, si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, do, si, la, la, la. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, la, la. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, la, la. La, si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, do, si, la, la, la. La, si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, mi, re, do, do, re, do, do, si, la, la, la. Şurası da son kısmı. Mi, fa, mi, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, mi, mi. İki kez çalıyorsunuz burayı. Mi, fa, mi, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, mi, mi. Sonra devam. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, la, la. La, si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, do, si, la, la, la. Sizler için baştan sona solfej yapıyorum şimdi.
Do, re, do, si, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Do, re, do, si, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, mi, mi. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, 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 si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, do, si, la, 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 si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, do, si, la, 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 mi, fa, mi, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, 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 re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, re, do, do, si, la, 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 si, la, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, do, si, la, la, la. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.